Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyicilerimiz, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve birkaç hisse adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bugünkü konumuz Allah için sevmek. Bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşini Allah için sevmesi, sevebilmesi olacak. Rabbim okunanları anlamayı ve amel edebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Rabbimiz Maide suresi elli dördüncü ayet-i kerimesinde buyururlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu biqavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel mu'minine e'izzetin alel kafirin yücahidune fi sebilillahi ve la yehafune levmete laim zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ vallahu vasi'un alim. Sadakallahul azim. Mealen okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Ey iman eden kullarım! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı da vakarlıdırlar. Allah yolunda cihad ederler ve hiç kimsenin kınamasından da korkmazlar. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi hakkıyla bilendir buyurdu Rabbimiz. An Abdullah ibn Mes'udin anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal el mer'u ma'a men ehabbe. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Mesud tarafından rivayet edilen radıyallahu anhu, Allah kendilerinden razı olsun, kendisi tarafından Abdullah İbni Mesud tarafından nakledilen bir rivayete göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. El mer'u ma'a men ehab. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kıyamet gününde, mahşer gününde kişi sevdiğiyle beraber olacaktır buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına yanındayken oradan birisi geçti. Adam, ey Allah'ın Resulü, ben bu adamı seviyorum dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o adama bunu ona söyledin mi diye sordu. Adam hayır cevabını verince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem git ve o adama onu sevdiğini söyle. Bunun üzerine adam o kimsenin yanına gitti ve ben seni Allah için seviyorum dedi. Öteki adam da beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin cevabını verdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, birkaç hissemize düşen önemli mesele var. Birincisi, bu okunan ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerin ardından bizlerin hissesine düşen birinci önemli husus, Allah Celle Celaluhu kendi yolunda olan kullarını sever. Onlar da Allah'ı severler. Allah sevgisi mümini din kardeşliğine karşı alçak gönüllü olmaya sevk ederek kafirlere karşı ona vakarlı bir duruş kazandırır. Nitekim okuduğumuz Maide suresi elli dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz öyle buyurmuştu. O müminler ki diğer müminlere karşı alçak gönüllü, tevazuludurlar ama kafirlere karşı son derece izzetli ve vakarlıdırlar buyuraraktan bir Müslümanın diğer Müslüman kardeşine göre ölçüsünü belirtmişti ve aynı Müslümanın da kafire karşı nasıl olması gerektiğini de Rabbimiz ayet-i kerimesinde tayin etmişti. Ama bazen şahitlik ediyoruz, şahit oluyoruz, görüyoruz. Müslümanın Müslümana karşı sert, katı olduğunu ama Müslümanların kanını döken, Müslümanlara zulmeden, Müslümanlara her türlü eziyeti caiz gören kafirlere karşı, topluluklara karşı ise dik duruş gösteremediğini, taviz verdiğini görüyoruz. Ama Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde bildirdiği hakiki müminlerin özelliklerinden birisi de müminlere karşı vakarlı, alçak gönüllü, onu incitmemeye dikkat eden, kalbini kırmamaya dikkat eden ve kafirlere karşı da son derece izzetli, şerefli ve dik duruşlu olduğunu Rabbimiz müminlerin özellikleri olarak zikretmişti. Rabbim müminlere karşı alçak gönüllü olabilmeyi, kafirlere karşı da tavizsiz ve dik durabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli dinleyicilerimiz, hissemize düşen bir diğer nokta ise, önemli mesele ise, salih ve güzel ahlaklı kişileri sevmek, onlardaki güzelliklerin bizlere sirayet etmesine vesile olur.
Nitekim kişi sevdiğiyle beraberdir. Ahirette sevdiğiyle beraber olacaktır. Ama sen dünyada birini sevdiğin zaman, nitekim atalarımız da öyle buyurur, üzüm üzüme baka baka kararır. Sen güzel salih insanları seversen onlardan bir şeyler nasiplenirsin. Ama sen Allah'ın sevmediği kişileri seversen, onlarla beraber olursan onların kötü huyları sana sirayet eder ve onunla da kalınmaz, kalmaz. Ahirette de onunla beraber haşrolabilirsin, onun safında yer alabilirsin. İnsan bu dünyada kimi seviyor ve kiminle dostluk kuruyorsa ahirette de onlarla birlikte olacaktır ki Peygamberimizin hadis-i şerifini aklımızdan çıkarmayalım. El mer'u me'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. İnsanın sevgisini ishar etmesi güzel bir paylaşımdır. Yani Müslümanın diğer bir Müslümana ben seni Allah için seviyorum demesi, ona bunu söylemesi güzel bir davranıştır ki Peygamber Efendimiz o sahabiye git ve onu sevdiğini ona söyle diyerekten buyurmuştu. Son olarak kıymetli dinleyicilerimiz, sevdiklerimizi Allah için sevmeli, Allah'ın sevgisini kazanmak için birbirimize yardımcı olmalıyız. Rabbim Müslümanları Allah için sevebilmeyi, kafirleri de Allah için buğz edebilmeyi, dik durabilmeyi ve Allah'ın sevgisini kazanmak için birbirimize yardımcı olabilmeyi, yardım edebilmeyi nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.